Ne durur gurbet ele yari güzel olanlar.
Soğuk havada Karadeniz'in hamsisiyle inşallah ısınacağız.
Karla beraber güzel bir hamsi yemeyi düşünüyoruz.
Horon da tepecek
Teperiz ya, Konya kaşık ekibi, biz Konyalıyız ama fark etmez.
Kokusunu alan geldi. Genci, yaşlısı hamsi sırasına girdi.
Seviyoruz hamsi.
Evet, seviyoruz.
<laughs> Peki pek bir lezzetli görünüyor.
Evet, olmaz mı? Biz Karadeniz insanıyız.
Kar da yağıyor.
Evet, çok eğlenceli.
Horon da tepecek misin?
Evet. Karla oynamak çok eğlenceli. Bir de hamsi balığı yemek çok güzel.
İstanbul Bahçelievler'de Karadeniz rüzgarı esti. Bu yıl Hamsi Festivali'nin ikincisi düzenlendi. Gelenler hem hamsiye hem de horona doydular.
Hamsi Festivali'ne ilgi bir hayli yoğundu. Öyle ki vatandaşlar kar ve soğuğu aldırmadı. Saatlerce sıra bekledi. Bir yandan hamsilerini yerken bir yandan da horonlar tepti.
Sol taraf. Hanımlar büyük ayı. Hiçbir şey anlamadan geldi geçti seneler.
Festivalde yaklaşık 3 ton hamsi dağıtıldı. En hızlı hamsi yeme yarışmasında renkli dakikalar yaşandı. Festivale AK Parti İstanbul Milletvekili Ahmet Hamdi Çamlı ve Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır da katıldı. Belediye Başkanı Hakan Bahadır herkesi hamsi yemeye davet etti.
Hava güzelleşti. Tam böyle hamsinin, denizin istediği hava çok güzel. Yağlandı aynen gerçekten. Biz tüm Bahçelievlerli komşularımızı, hemşerilerimizi Hamsi Festivali'mize hep beraber hamsi yemeye, horon oynamaya davet ediyoruz, bekliyoruz.